Vuslat etkinlikleri Konya'nın sanat ve kültür hayatında olumlu katkılarda bulunuyor. Meram Belediye Tiyatrosu tarafından hazırlanan ve Hazreti Mevlana'yı konu edinen Bir Gönül Hikayesi isimli oyun Konevi Kültür Merkezi'nde sahneleniyor.
Rabbim, izin senden, derman sendendir. Başlangıç da son da sendendir.
Ölümünün üzerinden yedi yüz kırk bir yıl geçmesine rağmen düşünce hayatımızı aydınlatmaya devam eden Hazreti Mevlana ve Hazreti Şems'in hayatlarından kesitler sunan Bir Gönül Hikayesi isimli oyun Meram Belediye Tiyatrosu tarafından sahneleniyor.
Öyleyse biz onun izni olmadan nasıl cezalandırıcı olabiliriz? Hep bağışlayıcı ve halim halimize tapınmak bize yakışmaz.
yirmi yedi tiyatrocunun rol aldığı oyun on dokuz yirmi Aralık tarihlerinde saat on dokuz otuzda Konevi Kültür Merkezi'nde tekrar gösterime girecek.